Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere eğer ki bir köy okuluna atanmışsanız ve bir bilişim teknolojileri öğretmeniyseniz ya da bir teknoloji tasarım öğretmeniyseniz nasıl teknolojik altyapıları oluşturabileceğinizle alakalı minik minik ipuçları vermek istiyorum. Bir vlog çekmeye karar verdim. Burası bir sığınak katı aslında şu an görmüş olduğunuz yer. Ama bir şeyleri gerçekten isterseniz, amaçlarsanız bir sığınak katı da aslında bir STEM atölyesine, bir robotik kodlama atölyesine dönüşebiliyor. Bu görmüş olduğunuz yerdeki çalışmaların tamamını biz yaptık. Ben ve öğrencilerim ve öğretmen arkadaşlarımla beraber gerçekleştirdik. İlk geldiğimizde kara tahtası olan bir köy okuluydu burası ama şu an için güzel ilerlemeler kaydettiğimizi düşünüyorum. Gelin beraber içeride yaptıklarımıza bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bir sığınak katı burası. Normal bir sığınak modundan şu görmüş olduğunuz bilişim sınıfı ve robotik sınıfı düzenine geçirmeyi başardım. Hala yapmam gereken çok şey var ama çok büyük bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Buradaki çocuklarımız çok istekli, çok meraklılar. Gerçekten çok istiyorlar. Ve hal böyle olunca da bir şeyleri yapmak için daha fazla motive oluyorsunuz, daha fazla istiyorsunuz. Ve inanın bana istediğiniz zaman imkanlar size sunulmuş oluyor. Ve neler yaptığımla başlayayım. Burası bir vitrin arkadaşlar. Vitrinde bizim çocuklarımızın sergilediği Lego robotlar var. Çok ucuza mal ettim. Bu stickerlarla ve şu görmüş olduğunuz panoları mesela BİM'den aldım. Şu görmüş olduğunuz Legolar, Lego WeDo Education setleri. Muadilleri ama TÜBİTAK Bilim Fuarı'na katılmıştık ve ödenekle ben AliExpress'ten iki tane muadil set aldım ve gerçekten de hani orijinalinden bir farkı yok. Gayet de güzel çalışıyorlar. Bunlar ise öğrencilerimizin 3. sınıflardan tutun da 8. sınıflara kadar yaratıcılıklarını, zekalarını ortaya koydukları setler. Buradaki zaten görüyorsunuz ne kadar meraklı olduklarını. Kartondan robotları var yaptıkları.
Burada muadillerini gördüğünüz Codirobi ve Kodla Tosbağa'nın setleri var burada. Aynı zamanda biz bu sene Code Forest isminde kendi kodlama oyunumuzu yapmıştık eTwinning'de. O da bunun içinde. Bunun dışında karşı tarafta bizim satranç setlerimiz var. Biraz size STEM setlerinden bahsedeyim. Bu satranç setlerimizi Engin hocamızın sayesinde biz İş Bankası işbirliğiyle kazandırmıştık. Ve diğer materyalleri burada görüyorsunuz. Bunları ana sınıfından temin ettik. Zehra hocamız sağ olsun bize bunları verdi. Bunları ise görmüş olduğunuz gibi bir Montessori kitaplık tasarladık buraya ve bilgi bulutları oluşturdum. Burada görmüş olduğunuz üzere bilim dergilerini dolap uygulamasından ikinci el aldım. Lego Explorer'ları arkadaşım hediye etti. Burada 3 boyutlu vücudumuzu tanıyalım kitapları var. Bunları da hep bir yerlerden tedarik ettik. Satranç kitaplarımızı o şekilde, Lego Explorer kitaplarımızı o şekilde. Bilgi bulutlarıyla beraber biz burada güzel bir alan oluşturmayı başardık. Görmüş olduğunuz gibi. Çocuklar öğrenmeye daha istekli hale gelsinler, araştırmaya daha istekli hale gelsinler diye. Burada görüyorsunuz İş Bankası'nın bize vermiş olduğu dev satranç tahtalarından birincisi ve ikincisini görüyorsunuz. Olabildiğince çocukların gözüne hoş gelmesi için prizlere bile bir robot canlandırması eklemek istedim. Buralara robotik çıkarmalarla zenginleştirmek istedim. Ve burası en büyük yatırım yaptığımız yer. Sıra dışı bir robotik bölümü oluşturmak istedim. Burada toplam piyasa değeri 15.000 liradan fazla setler var. Yukarıda görmüş olduğunuz şeyler gözlükler. Bu gözlükleri ODTÜ'den arkadaşım sağ olsun getirdi. Bize hediye etti. Çocuklar artırılmış gerçekliği ve sanal gerçekliği deneyimleyebiliyorlar bu şekilde. Ayrıca benim kendi HTC Vive gözlüğüm de var. Onu da deneyimlemeyi başardı çocuklarımız. Ve hiçbir şekilde çocuklar yaşıtlarından, merkezdeki yaşıtlarından geride kalmasın diye çabalarımız sonuç verdi. Bu şekilde. Burada görmüş olduğunuz demin bahsettiğim Lego WeDo'nun muadil setleri. Ben bunları ayrıca paketledim. Üzerlerine etiketlerini yapıştırdım. TÜBİTAK setleri, TÜBİTAK Ödeneği sayesinde biz bunları elde ettik. Burada görüyorsunuz zeka oyunlarımız ve puzzle'larımız, koridor oyunumuz gibi kodlama oyunumuz hepsi burada mevcut. Hepsi bizimle beraber. Burada soma küplerimiz, burada Lego setimiz. Burada tamamen çocuklarımız eğlenerek öğrensinler diye biz çalışıyoruz. Ben ve öğrencilerim. Bu da bakın benim kendi imkanlarımla aldığım setler. Buradaki gördüğünüz bütün setler ve hepsi benim kendi imkanlarımla aldığım setler ve burayı tamamen bir Lego, bir robotik, bir kodlama sınıfı haline getirmekte. Bilgisayarlarımızın sayıları yetersiz. 11 tane bilgisayarımız var. Şu şekilde görüyorsunuz. O yüzden çocuklarımıza bilişim dersini tam anlamıyla verimli geçmesi için dönüşümlü ders formatını yapmak durumunda kaldık. 11 öğrencimiz ilk ders, 11 öğrencimiz ise diğer derste burada etkinlikleri sürdürebiliyoruz. Bu bilgisayarlarımız ise bizim komşu ilçemizdeki okuldan geldi. Bilgisayarlarımız Scratch'i açmaya yetiyor. Kodlama yapmak için uygulamaları açmamıza imkan veriyor. Yani siz yeter ki isteyin, imkanlar dahilinde her şeyi elde edebiliyorsunuz. Her şeyi başarabiliyorsunuz. Gerçekten şu an için bu görmüş olduğunuz sığınak katını ben, öğrencilerim ve birkaç öğretmen arkadaşım sağ olsunlar bu hale getirmemde destek oldular. Hatta şurada bakın bir robometre bile yaptım. Çocukların robotlara olan sempatisini daha fazla artırmak için. Burası bizim görmüş olduğunuz ana masamız. İki tane masadan bozma, eski masalardan bozma bir masa, öğretmen masası tasarladım. Burada bizim projeksiyon cihazımız, ses sistemimiz var. Bunlar da eski ama iş görüyorlar. Burada bizim ses sistemimiz var yine. Burada bizim bu sene öğrencilerimizin yaptığı akıllı karton robotlardan bir tanesi. Tam buna neredeyse 6 hafta uğraştılar. Karton robotumuz kendi ekseni etrafında dönebiliyor. <laughs> Çok verimli, çok isteyerek yaptılar bunu. Burada çıkarmalarımızla burayı daha da güzelleştirmeye çalıştık. Bir perde desteği oldu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize.
Mini bir tahtamız var. Kurallarımızın olduğu yerler var. Ve gördüğünüz gibi isterseniz eğer bilgisayar bulmakta sıkıntı yaşıyorsanız ya da bilişim sınıfınız yoksa bu şekilde görmüş olduğunuz gibi, hatta buraya da ben küçük bir hatıra köşesi de yaptım. Geçmiş yıllarda yaşadığımız öğrencilerimizin olduğu yıl yıl bir hatıra köşesi de yaptım. Çocuklar burayı iyice benimsesinler diye. Sihir de sizde, hüner de sizde, değnek de sizde. Bakın burası tamamen sizin eseriniz. Sınıf sizin sınıfınız. Tabii ki hala kat etmemiz gereken çok yol var. Ama kesinlikle isterseniz bir şeyler oluyor arkadaşlar, kıymetli hocalarım. Ve ben birçoğunu kendi imkanlarımla, %95'ini kendi imkanlarımla oluşturduğum bu sınıfım için çok mutluyum. Daha da çok planlarım var. Daha burada gerçekleştirilmesi gereken çok yol var. Size tavsiyem, gerçekten istiyorsanız, arzuluyorsanız bence amaçlarınızdan vazgeçmeyin. Devam edin ve emin olun ki çabalarını, karşılığını alacaksınız. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.